Merhaba sevgili ebeveyn, merhaba anne baba. Bugün size elimde eğer bir sihirli değnek olsaydı hayatınızda neleri saniyesinde değiştirmek isterdim, onu anlatmaya geldim. Çocukla sosyal yaşam bir gerekliliktir. Çocukla sosyal olarak arkadaşlarımızla buluşmak, tatile çıkmak, eğlenmek, belli yetişkin aktivitelerine katılmak gerçekten bize iyi gelir. Çünkü hayatımıza yeni kattığımız yavrumuzla beraber hala eski benliğimizi koruduğumuzu hissederiz. Peki biz bunu yaşarken günümüzü sakin bir şekilde geçirip tamamlayabiliyorsak güler yüzle ne ala. Gün içinde yaşadıklarımız karşımızdaki özellikle benim gibi dadılar ya da çocuksuz kadın ve erkekler tarafından nasıl algılanıyor? Birinci olarak nerede ne yiyeceğiz? Evet, çocukla beraber dışarıya çıkıldı. Ha benim çocuğum bunu yemez, oraya gitmek istemiyor. Hadi bir restoran bulduk diyelim. Ama o bu masaya oturmak istiyor, pencere yanına. Anne ben buraya oturacağım. Yapma oğlum, yapma babacığım, buraya oturma, biz arkadaşlarımızla sekiz kişiyiz. Uzun sonu gelmez açıklamalar çocukların genelde ağlama ya da kaprisleriyle anne baba arasında tartışmalarla sonuçlanıyor. Tabii ki de çevredeki arkadaşlarımız, ailemiz de bundan haliyle etkileniyor. İşte şu anda değneğimle o anne babaya bunu değiştirmelerini sağlamalarına yardım etmek isterdim. Çok fazla ve uzun açıklamalar yapılmasına gerek yok. Çocuğa nerede oturulacağı, ne yenileceği ya da ne, nereye gidileceği söylenir. Kabul etmiyorsa ama kararımız bu denir. Hala üzerinde hak iddia ediyorsa burada yetişkin biziz ve bunu yapacağız, lütfen bize katıl. Hala katılmıyorsa, uzak bir yere oturduysa, yemek konusunda kapris yapıyorsa çok küçük bir cümleyle ya da başka bir yere kadar gittiyse çocuk elinden tutulup istenilen yere getirilir ya da bugün bir şey yemek zorunda değilsin denir. Olay çok mu büyüyecek? Çocuk çok mu zor iştah konusunda? Patates kızartması yesin, ölmeyecek. Ama o akşam mutlu mesut bir şekilde geçecek ve çok fazla dramaya gerek kalmayacak. Uyku saatleri. Benim çocuğum uyumaz, babasının onu arabayla gezdirmesi gerekir. Benim çocuğumu annesi hep pusette uyutur ya da bir saat siz burada benimle otururken annenin ona uyku rutinini gerçekleştirmesi gerekiyor. Yok böyle bir dünya. Bazen tatile çıkılır ya da dışarıya çıkılır ve o anda her şey evdeki rutine sahip olmaz. Anne baba olarak bizim hayatımızda da böyle değişiklikler olabiliyor. Çocuk da bunu normal bir şekilde karşılamayı öğrenmeli. Ama bunu öğrenmeyen çocuk değil. Bunu aslında yapmayan anneyle baba.
Çocuğum öğlen uyumuyor, o yüzden bu kadar sinirli. Bakın, yetişkin hayatımızda kaç tane insomnia vakasıyla karşılaşıyoruz? Yani geceden sabaha kadar uyanık kalan kaç tanıdığınız var? Ama bir sürü böyle yaşayan çocuk olduğunu duyuyorum. Çocukların belli saatlerde uyuma ihtiyacı varsa bunu yapar. Ama o sırada dışarıda, yemekte ya da plajdaysak bunu yapmasa da olur. Orada eğer bir saat sizin o çocuğu arabayla gezdirmeniz gerekiyorsa bırakın geç uyusun ya da masada uyusun. Ya da bunu yapmak istemiyorsanız o gün dışarıya çıkmamayı ya da evinizde bir buluşma ayarlamayı seçebilirsiniz. Herkes için daha pozitif ve sevgi dolu bir akşam ya da tatil olacağına emin olabilirsiniz. Üçüncüsü, çocuğa çok fazla artı ya da eksi değer katmak, işin kötüsü bunu çocukların yanında dile getirmek. İnanın onlar bir alıcı makinesi gibi, e, tape recorder gibi her şeyi kaydediyorlar. Ve çocuğun yanında benim çocuğum özel çünkü, benim çocuğum sorun çıkarıyor çünkü diyen bir anne babayla o çocuk bunu kendine yakıştırır ve ben zaten böyleyim, böyle davranmamdan daha normal bir şey olamaz vizyonuna sahip olur. Bunu hiç istemeyiz, öyle değil mi? Ama epey fazla duyuyorum. Daha sonrası aklıma gelen e, benim çocuğum birazcık yorgun, o yüzden kapris yapıyor diye onu hoş görme. Çocuklar yorgun olduğu için devamlı agresiflik yapmıyorlar. Çocuklar anlaşılmadıkları zaman agresifliğe başvuruyorlar. Çocuğu dinlemeyi bilirse eğer bir anne baba ya da dinleyemeyeceği yerde seni anlıyorum, bir sıkıntın var ama şu anda yeri değil, bunu eve gidince dinleyeceğim güvenini ona geçirebilirse inanın hayatınız çok daha pozitif bir şekilde ilerleyecek. Çocukla anne ve baba olarak belli bir tartışmaya girdiğimizde liderin kim olduğunu ve bu ailede kimin ne kararı verdiğini unutuyoruz. Çocuk egemen aile yapıları oluşturuyoruz ve bu ne sizin kendi sağlığınız adına, ne ilişkiniz adına, ne de çocuğun benlik bilinci için iyi bir şey değil. Eğer bir çatışmaya giriyorsanız, yaş bir buçuk olabilir, on beş olabilir. Burada kişisel algılayıp benimle böyle konuşamazsın, bana bunu yapamazsın, benim istediğimi şimdi yapacaksın tartışmasını uzatmak yerine, ki bu tartışma genelde daha pozitif ve daha anlayışlı bir şekilde geçiyor. Benim danışmanlarımda ve gözlemlediğim ailelerde, sosyal çevremde. Bitmez tükenmez cümleler yığınıyla çocuğun aynı şeyi tekrarladığı, anneyle babanın da daha farklı bir şekilde çocuğu ikna etmeye çalıştığı bir modele dönüşüyoruz. Ama doğrusu bu değil ve bu normal de değil. Çocuk eğer bir şeye tepki gösteriyorsa yetişkin ebeveyn olarak ona sadece limitlerini hatırlatıyoruz. Onunla büyük bir çatışmaya ve mücadeleye girmememiz gerekiyor. Hele ki dışarıdaysak ve çevremizde başkaları varsa. Başkalarından kastım tabii ki de manav ya da bakkal değil. Bir arkadaş ve sosyal ortamdaysak.
Biz sosyal ortamda çocuklarla mücadeleye giriyorsak, ev içinde de bunu devamlı tekrarlıyorsak, çocuktan dışarıda ya da sosyal bir ortamda sakin ve mantıklı kalmasını beklemek ne kadar doğru? Çünkü onlar sonuçta bizim onlara yaşattıklarımızı tekrar ediyorlar. Tıpkı bir aynalama gibi. O zaman her yapmamız gereken, elime sihirli değneğimi alamadığım için tekrar tekrar anlatıyorum. Bir yetişkin lider gibi yerimizi ve sabrımızı bozmadan, hayır buna izin veremem, şimdi bunu bırakıyoruz, bırakmıyorsan da benimle geliyorsun ya da eve dönebiliriz diyerek dediğimizden dönmediğimiz, sözümüzün değeri olan bir sisteme geçmemiz gerekiyor. Bu daha fazla sosyalleşmemizi, dışarıya çıktığımızda bizim kendi ilişkimizden, anne baba olarak çocuğumuzdan, çocuğumuzun iki yetişkin liderden zevk almasını sağlayacak. Daha da önemlisi sosyal hayatımız şenlenecek. Çünkü insanlar bizi bir yere sadece çocuk doğum günlerinde davet etmeyecekler. Çocuklarımızla bizi her yere davet edip bizden zevk alacaklar. E o zaman bu işin kolayı var diyebiliriz ve hayattan daha fazla keyif alabiliriz. Eğer dediklerimi beğeniyorsan beni takip etmeyi ve küçük bir kalp bırakmayı unutma ki ben de birkaç anne babaya da olsa dediklerimin geçtiğini anlatayım ve bana yeni videolar çekmeye cesaret versin.